Merhabalar, ismim Faik Yalçın. Yaklaşık 5 yıldır Balyem'de bölge müdürü olarak çalışmaktayım. Şu anda Mustafa Kemal Paşa ilçesinde bulunan bölgenin en köklü sağmal işletmelerinden biri olan KONBES işletmesindeyim. İşletmeyle yaklaşık 1,5 yıldır bütün ürünlerimizle birlikte çalışmaktayız. İşletmede yaz mevsimi gelmesiyle birlikte sıcak stresiyle ilgili bir önlem almak amacıyla arkadaşlar bize başvurdular. Biz de sıcak stresini etkilerini önlemek amacıyla yeni üretmiş olduğumuz mineral konsantresi olan Nötron ürünümüzle ilgili bir deneme kurduk. Şu an bu deneme ile ilgili sonuçları değerlendirmek için işletme sorumlu teknikeri Faruk Bey'in yanına geçmekteyim. Faruk Bey merhabalar.
Merhabalar Faik Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Faruk Bey, işletmemizi kısaca bir tanıtabilir miyiz?
KONBES çiftliğimiz 2005 yılında kurulmuş ve 220 anaçla toplamda 450 hayvanla üretime devam etmektedir ve 10 yıllık bir geçmişi vardır.
Faruk Bey, işletmemizde sıcak stresinin etkilerini azaltmak amacıyla besleme yönünden ne tip önlemler alıyordunuz?
Rasyonlarımıza sodyum bikarbonat 150 mg ve magnezyum oksit 60 gram olmak üzere günlük bunları ilave ediyorduk rasyonlarımız içerisinde.
Günlük. Yani uygulama ile ilgili ne tip dezavantajlarınız vardı ve sonuçları nelerdi?
Uygulamada bunlar miligramları tabii ki gramları düşük olduğu için homojen olarak karıştığını düşünmüyorduk biz. O yüzden çok sağlıklı bir şekilde kullanamıyorduk.
Sonuçlarımız nasıldı?
Sonuçlarımızda hayvanlarımızda süt yağının 2.9'lara kadar düştüğünü ve ciddi bir asidoz programında karşılaştığımızı görüyorduk yani.
Peki bizim özel mineral konsantresi nötron ürünümüzü kullanmaya başladıktan sonra ne tip farklar gördünüz?
Nötron kullanmaya başlamaya ilk baş 100 başlık bir grubumuza denedik.
Yüksek verimli bir grup mu?
Yüksek verimli grubumuzda süt verimi ortalaması 36 litreydi. Bunların süt yağındaki artışı 2.9'dan 3.4'lere kadar çıktığını gözlemledik. Dışkılarının daha katı bir kıvama geldiğini gördük. Tabii nötron üründe bir palet tarzında olduğu için kullanımı da diğer bizim kullandığımız ürünlere göre homojen olarak karıştığını daha karışıyordu. Aynı zamanda işçilikten de ciddi bir kar etmiş olduk aynı zamanda. Bunu da hayvan başına günlük 500 gram olarak ilave ettik. Öyle. Bunu ilk başta dediğim gibi 100 başlık bir grubumuzda denedik. Ama bundan sonraki diğer gruplarımıza da nötronu kullanmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim Faruk Bey.
Bunun için biz Balyem'e teşekkür ediyoruz.